Arkadaşlar merhaba. Ev Yapımı El Yapımı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an elimde bir şarj cihazımız var. Bu şarj cihazını size tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle üzerinde bir adet rölemiz, set, up, down tuşlarımız, ekranımız, LCD ekran ve röle ve çeşitli komponentlerden oluşan bir kart olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada da işlemcilerimiz var yine. CH artı, CH eksi, BT eksi, BT artı olarak da 4 tane klemens girişimiz var. Arkadaşlar cihaza CH artı üzerinden elektrik veriyoruz. CH eksi üzerinden eksi kutbumuzu bağlıyoruz ve BT eksi, BT artıdan da bataryamıza giriş yapıyoruz. Şimdi bu cihazımızın menüsünü bir inceleyelim. Benim burada hali hazırda güç kablolarım hazır. Güç kaynağımdan voltajımı vereceğim. Bakıyorum CH artı üst taraf arkadaşlar. CH eksi de alt taraf. Şunu şöyle tutturmaya çalışalım. Daha büyük klemens olsa daha güzel olacak. Şimdi bakın. Run ledimiz şu an yanıyor. Bu ne demek? Bu hazır demek arkadaşlar aslında. Yani cihaz şu an hala hazırda bekliyor. Komutumuzu bekliyor bizim. Şimdi aşağıda da NBE diye bir şey var. Burası da bizim bataryayı bağladığımızda yüzdelik kısmı gösterecek bize. Şimdi basılı tutalım sete. Arkadaşlar ayar moduna geldik. Şimdi set bölümünde bakın set lambamız, set ikonumuz yanık kalacak, sabitlendi. Şimdi voltajımızı daha önce ben bir akü ile test yapmıştım. Size de göstereceğim şimdi. Bakın burada voltajımız 13.5, 13.6 civarında ayarladım. Neden böyle ayarladım? Bu DN down demek arkadaşlar. Yani kuru akünün mesela voltajı, sınır voltajı kaç? En düşük 11.2 volt. 11.2 volt ayarladığımız zaman biz bunu kuru aküyü kullanırken 11.2 volta düştüğünde bu tekrar şarj yapmaya başlıyor. Şimdi ama ben size göstermek adına hemen kısa şöyle 13.6 volta ayarlayacağım. 13.5 ya da 6 yapalım. Şimdi devam edelim. Sete bastım arkadaşlar. Bakın bu da en yüksek voltajımız. Yani akümüz en yüksek kaçla şarj olsun? Ben 13.8 yine akümüzün 120 voltajını gösterdim size. Bu şekilde şarj edebiliriz. Sadece kuru akü değil arkadaşlar. Elimizde lityum bataryamız varsa lityum bataryayı da bu şekilde voltajlı ayarını yaparak şarj edebiliriz. Şimdi diğer menüye bakalım.
Off kısmı var arkadaşlar. Bakın burası zaman. Yani aslında şu H hours demek. Şu an saat bölümü yanıyor. Bakın buradan işte 2 saat örneği şu an ayarlı. Diğer tarafa geçtiğimizde de bakın burada dakika bölümü. 2 dakika şarj etsin. 3 dakika, 5 dakika şarj etsin ayarını buradan yapıyoruz. Bundan sonra da artık geri menü başa dönüyor. Kullanım çok basit. Çok rahat bir şekilde aslında çözebiliyorsunuz. Ben şimdi bağlantılar yapayım. Akümüzde de olayımızı görelim. Arkadaşlar şimdi akümüze girişimizi yapıyorum. Şöyle size de yaklaştırayım. Bakın burada bu cihazımız bir voltaj regülatörü değil. Bunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Yani bu voltaj regülatörü olmadığı için de herhangi bir voltaj regülesi söz konusu değil burada. Yani bizim akümüze bağladığımız bataryalarımıza herhangi bir voltaj düzenlemesi yapmıyor. Bunu baştan söyleyelim. Şimdi aküyü bağladım. Bakın 13.3 volt var. Yani bu akü şarjlı arkadaşlar şu an aslında. Şarja ihtiyacı yok ama 120 voltajında tutmak istersek de tabii ki ne yapacağız? Bu şekilde ayarlayacağız. Şimdi ayarladığımız ayarları hani göstermiştim demin sizlere. Bunlar ayarlı. Menüyü kendi geziyor aslında. Ben basmama da gerek yok. Kendi geziyor. Bize gösteriyor. Bakın off yazıyor arkadaşlar. Down tuşuna bir kez basıyorum. Bakın şu an aslında aküyü ne yaptı? Şarja geçti. Şu an akümüz güç kaynağımızdan gelen enerjiyle şarj olmaya başladı. Şimdi bu akü yavaş şarj olacağı için ben size bunu mecbur göstermek zorunda kaldım ama lityum bataryada daha pratik olacaktır. Şarj olduktan sonra da şarj ledimiz sönecek. Tekrar run ledimize geçiş yapmış olacak. Dolayısıyla aslında çok pratik ve kullanışlı bir cihaz bu. Şu an şarj işlemimiz devam ediyor. Bu aşağıda gördüğünüz yüzdelik kısım da yine akünün aslında kapasitesiyle ilgili ya da şarjı ile ilgili kısım. Yani yüzde işte bilmem kaç şarj oldu. Aslında güç kaynağından gelen yüzdeyi göstermiyor. Bataryanın yüzdelik kısmını gösteriyor arkadaşlar. Şu an şarj oluyor. Bizim ayarladığımız değerlere göre. Yani buradaki gösterdiği yüzdelik kısım aslında bizim ayarladığımız değerler yine. Biz bunu basılı tuttuğumuz zaman şöyle sete basılı tutalım.
Kendi haline bir gelsin. Evet. Bakın sete aldığım zaman 13.4 voltu şöyle yapalım. 13.3 volt ayarlayalım. Evet. Bakın. O değeri düşürdüğüm zaman %20'ye düştü arkadaşlar. %20 olarak şu an şarj olmuş durumda diyor. Yani daha sonra şarj oldukça da ne yapacak? Bu yüzdelik kısım kendi kendine artacak. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir adet şarjlı süpürgem var benim. Bu şarj süpürgeme ben 18650 pillerle bu koruma modülünü yapmıştım. Bu şekilde kullanıyorum. Tabi 18650 piller hassas şekilde şarj olma. Bu modülü o yüzden kullanmak zorundayız. Bakın şimdi bu cihazla bu pilleri şarj etmemiz için up ve down voltajlarını bilmemiz gerekiyor. Bu piller 11.5 volttan itibaren artık ne yapmalı? Şarj olmalı. 12.6 voltla aslında bu pilleri, 3 pili şarj edebilirsiniz. Böyle bir adaptörünüz varsa. Ama yoksa ekstra bir güç kaynağı kullanıyorsanız, benim laboratuvar tipi kullandığım gibi bu cihazı araya alarak istediğiniz saat oranında şarj edebilirsiniz. Ben zaman ayarı yapmadım. Bakın şimdi şöyle yapalım. Sete basılı tutalım. Bakın run ledimiz yandı. Hazır. Bizim ayarlarımıza hazır diyor. 11.7 volt en düşük voltajı yaptım arkadaşlar. Şimdi bir daha basıyorum. Up voltajımızı da 12.6 olarak ayarladım. Saat ayarı yapmıyorum. Ve sete basılı tuttuğum an off kısmında geldi. 11.9 volt şu an akü voltajımız bizim. Down tuşumuza bastığımızda 10 kısmına alıyoruz. Bakın şu an şarja başlaması lazım ama başlamadı. Neden? Belli bir yeterlilik gördüğü için olabilir. Ne yapacağız şimdi? Süpürgeyi bir çalıştıralım. Bakın süpürge çalıştıktan sonra hemen kırmızı ledimiz yandı. Şarj moduna aslında geçti. %55'e düştü bu arada tabii voltajda. 12.2 volt şu an geliyor akümüzde ve güç kaynağımızla birlikte gösterdiği voltaj. Şu an pillerimiz şarj olmaya başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş bu şekilde şarj olacak ve bakın %66 oldu. Geri 12.3'e çıktı. Bu şekilde şarj olduktan sonra 12.6'ya geldiğinde cihazımız kendini kapatacak. Lityum pillerinizi de bu şekilde koruma modülüyle birlikte şarj edebilirsiniz.
Bu yönlerden de kullanışlı bir cihaz arkadaşlar. Yani tavsiye ediyorum sizlere de. Bu cihazla ilgili yine sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşırsanız da seviniriz. Hoşça kalın.